İzmir Bayındır Alankıyı'dan günaydın herkese. Yağmur sonrasında bahçenin hali, pencereden bakıyorum. Perdeleri bir açtım. Allah'ım benim ikisi bir oynuyorlar, bir oynuyorlar. Nasıl mutluluk verici bir şey bu. Hani böyle çocuklarının çok iyi anlaştığını görünce mutlu olur ya anneler. İşte aynen o mutluluğu yaşatıyor bunların bu oynalamaları. Bakın oğluş hiç yanından ayrılmıyor, bal kız bağlı olduğu halde. Bak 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 gene bacağını. Hayvanın iyi bacağını ısırmıyor artık. Vazgeçti diyecektim ki bacağını ısırdı eşek kızım benim ya. Ve yerler yaprak. Yaprak denizi oldu. Şu girişe en azından bir süpüreyim istiyorum. Şöyle kendine gelsin. Evet, biraz temizlik. Önce bal kızı yine götüreyim arka tarafa. Biraz serbest dolaşsın. Ama tabii oğluşun olmaması gerekiyor. Çünkü oğluş olursa peşine takılır gider. Onun için oğluş gelmeyecek şekilde onu bir götürmeliyim. Evet, kompostumuzu beslemeye devam. Evde işte böyle sebze atıklarını falan dolduruyorum. Her gün oraya boşaltıyorum. Buyurun. Güzel, güzel kız, güzel çocuğum. Diğer atıklar burada daha az çıkıyor.
Yani on gündür falan ancak şu kadar atık çıktı. Bu da güzel bir şey. O da nedir işte? Naylon torba varsa, hani naylon torbada gelen bir şey. İşte ne bileyim bir şalgam <laughs> kabı <laughs> gibi şeyler, böyle ilaç kapları falan. Bunları da normal çöp konteynerine atıyoruz. Evet, hazır yerler ıslanmışken, toz çıkmayacakken, çünkü süpürdüm mü tozuyor, böyle acayip toz vardı. Evet, epeyce soğuk bir gün. Yağmur sonrasında bayağı soğudu hava. Bir kızartma yapayım dedim. Yarın Mehmet Ustalar gelecek bizim verandanın çatısını, eğimini artırmak için. Hazırda bir bu olsun, yanına bir şeyler daha yaparım. Gerçi onlar canım benim, yani bizim evi yapma sürecinde hiç yemek istemediler. Hep kahvaltı yapıyorlardı. Hatta Mehmet Usta diyordu ki, kızım biz eğer ağır yemek yersek çalışamayız. Çünkü sürekli eğiliyoruz, kalkıyoruz. Onun için bizim en iyisi kahvaltı, hafif yemek. Öyle şeyler yiyorlardı ama canım bu sefer ev var burada. Yani o zaman biz de dışarıdan gidip geliyorduk. Ama şimdi durum değişti. Uh, soba, hava soğuk, soba başında iş yapmak, ateş başında iş yapmak onun için çok güzel. Hmm. Dün yağmur sıcağı vardı demek ki. Yani yağmur öncesinde gayet güzeldi hava, ılıktı. Hatta Bahadır bir baktım, Allah'ım kısa kollu penyeyle çalışıyor falan. Ama bugün öyle değil.
Odun ateşindeki kızartmanın da tadı bir başka oluyor, değil mi? Yani ocakta tüpte yapmak tamam, o da güzel. Kızartma her zaman güzeldir. Ama odun ateşinde olduğu zaman belki de o is kokusu sindiği için mi ya da pişme biçimi mi farklı oluyor bilmiyorum ama gerçekten daha farklı oluyor, daha güzel oluyor. Evet, bu işi bitirdikten sonra sirkeyi süzeceğim. Çünkü dün e, elektrikler kesikti. Şişeleri bulamadım falan. Onun için yarım kalmıştı. Bugün de ha şimdi yaparım, ha şimdi yaparım, ha şimdi yaparım derken bakın öğleden sonra oldu. Yani neredeyse akşam üzeri oldu. Ya, bahçede öyle bir şey oluyor ki hem dönüp baktığınızda hiçbir şey yapmamış gibisiniz, hem de o kadar çok iş yapılıyor ki. Şimdi yağmur yağacak diye işte düzen aldık. Şimdi bazı şeyleri derleyip toplayıp kaldıramıyorsunuz bahçede. Mesela şunun altındakiler, yani çuvallarla kozalaklar. E, onlar e, soba tutuşturmak için hemen kullanacağımız şeyler. Onun için ocakta da kullanıyoruz. Veya orada kesilmiş olan kazıklar. Yani onları aldığında da yine bir yere dikeceksin, kaldıracaksın. Orası gayet korunaklı, güzel. E, onun dışında bahçede işte çalı çırpı e, bir anda temizlenmiyor onlar. Hala da bakın arka taraflarda daha kökleyeceğim domatesler var. Onları da baktım çekiyorum, çok sert. Toprak artık o kadar kurudu ki. Onun için dedim ki yağmur yağsın, ondan sonra serpeyim. Bakın şimdi ayva ağacı sapsarı oldu yaprakları. Yani bir salladığın zaman nasıl bir yaprak düşecek acaba? Ay, ineğim tuttu. Aha, ayva da düştü.
Benim de ayvayla aram hiç yok. Yani ayvadan böyle bir ısırık alayım, ikinci ısırıkla şuram tıkanır, hıçkırık tutar. Onun için de ayvanın reçeli olabilir, kompostosu olabilir. Geçen sene bol miktarda sirkesini yaptım ki müthiş olmuş. Hala da şişelerde duruyor. Hmm, inanılmaz güzel sirkesi oldu. Pestili yapsak güneş yok artık kurutabileceğimiz. Evet, onun için artık komposto yapabilirim. Yani şişelere meyve suyu gibi. Geçen sene onları çok sevdik biz. Yani şöyle tanelerini iri iri kaşıkla yenecek gibi yaptım. Ve böyle hoşaf gibi, komposto gibi ikisinin arası bir şey. Çok zevkle yedik. Yani ocağın hem kapalı yeri var hem açık bu kuzine yeri var. En kullanışlı kısmı burası. O kapalı yerde baca hala çok sağlıklı çekmeyebiliyor. Yani sacda bir şeyler yapacağımız zaman orayı kullanıyoruz. Dün kullandım ama bayağı bir böyle gözlerim yandı. Ama bu çok pratik bir şey. Bahçenin son patlıcanları. Odun ateşinde mis gibi kızartma hazır. Bir de kızartma hani ertesi güne kalınca iyice içini çeker ya. Onun için bugünden yaptım. Şimdi başa çıkacağız bahçede. Hep beraber. Evet, bu rüzgar, yağmur dallarda kalan son cevizleri de döküyormuş. Ama biz bahçede sürekli dolandığımız için bu kadar birikeceğini sanmıyorum. <laughs> Ben bizim bahçede sürekli dolanıyorum diyorum, değil mi? Bakın. İşte. İlk başağım oldu. Bu yeni düşmüş ağaçtan. Ve büyük bir olasılıkla şu tarafı yenmeyecek durumdadır kırdığımızda. Hatta tamamı bile kurtlu olabilir. Bir kırayım bakalım.
Yo, vallahi sağlam çıktı. Yok yok, sağlam. Hepsi sağlam. Evet. Sadece kararmış. Orası biraz daha kurumuş. Lezzetli. Vallahi bir tane bile yok. Demek ki Taşkın'la Fatih çok güzel silkelemişler. Biz de dipten güzel toplamışız. Hiç yok. Mevsime direnenler ya da geç kalanlar mı desem buna? Bir de bakın ne göstereceğim. Ve tadan! Brokoliler çıkmış. Hepsinin göbeğinde brokoli var. Güneş artık batmaya doğru yol alıyor. Yeter diyor. Bugünlük bu kadar. Ama bizim daha bugünlük bu kadar değil. Onun için biz yüzümüzü yine aydınlığa çevirelim. Güzel minik vişne ağacım. O da yapraklarını bırakıyor artık. Böğürtlenler de tamam, uykuya yattı. Burada odunumuz var. Üzerini örttük. Orada da dallar var kesilmeyi bekleyen. Ama zaten budama olacak ya. İşte o budama olduğu zaman hepsini birden de toparlayabiliriz. Çünkü şimdi topluyoruz. Sonra bir dal kesiliyor gene. Hadi dağıldı falan. Onun için ha, burayı toplamışım. Odunlarını sadece taşımamışım. Evet, ağacın dibine bırakmıştım. Kışlıkları soruyorsunuz bana, kışlık var mı diye. Şunu da alayım. Evet, gördüğünüz gibi brokoli, lahana o tarafta var. Bu tarafta yine lahana, pırasa ve pancar var. Güzel büyüyorlar. Hadi bakalım. Bu arada kestanelerimiz düşmeye devam ediyor. Ben o gün hepsini toplamadım. Yiyeceğimiz kadarını topladım. Gerisi duruyordu. Bakayım. Ha evet, hala ağaçta var.
Mesela şu ağzını açmış. Düşürdüğümüz zaman ayağımızı şöyle yaptığımızda içinden çıkabilir. Heh, duruma geliyor diyecektim. Çıkmış bile. Yine aynı şekilde. Bak bunda hiç büyük yok. Bunda da yok. Bu zaten eski düşmüş. Evet. Bir tanecik. <laughs> Olsun, var evde daha. Bakayım hani etrafta var mı düşmüş de alınmamış. Şu olabilir. Hmm, minikmiş. Ya ağacımız minik olduğu için, çünkü kestane ağaçları şey gibi, böyle ceviz ağaçları gibi kocaman ağaçlar. Bizimki daha yavru. Yavru da bu kadarcık vermiş, sağ olsun. Göç çiçeği bile soldu. Dedi ki bana hadi göç. Göçmüyorum dedim. E göçme sen göçme, ben gidiyorum dedi. Hadi güle güle ona da. Elma sirkemi süzmeye hazırım. Dün de yapmıştım ya, dün akşam. Dört kat tülbent, altında un eleği, onun altında şu benim çok sık gözlü bir süzgeç var. O. Biraz önce komşuma dedim, Fadime'nin çok güzel bir elma ağacı var. Ve üzeri şıkır şıkır nasıl dolu. Yerlere çok dökülmüş. Dedim o yerlere dökülenleri sirke yapalım, yazık olmasın. O da diyor geçen sene ben yaptım diyor, çürü şey oldu, küflendi. Herhalde ağzını kapatmış o. Çünkü bana da geldi tülbentin üzerine ille bir kapak koysana falan dedi. Dedim olmaz yani, onun hava alması gerekiyor. Sonra da dedim ki gel bu elmalardan sana da yapalım. Çünkü sirke anası falan da var hazır. Önce şunu şişelere bir koyayım. Şişem yetecek mi onu bilmiyorum. Arkadaşlara da diyorum böyle güzel şişeler bulduğunuz zaman, gördüğünüz zaman onları toplayın, bana getirin. Bundan sonra her boy kavanoz bana gelecek. Yani atmayın dedim öyle bir şey. Konserve aldınız kavanozda. Salça aldınız kavanozda, sakın bitince atmıyorsunuz. Aslında bu zamanda herhalde kimse atmaz. Çünkü kavanoz fiyatları çok çok yükseldi.
Şu bira şişelerini de yıkamıştım ve ağızlarını böyle streçledim ki toz toprak falan girmesin. Şimdi bunları da dolduracağım. İşte bir tek kapak sorunu var bunlarda. Aslında kapak kapatma aparatı var ama o da bira şişeleri yüksek geliyor. Soda şişelerine göre yapılmış. O kadar güzel bir koku var ki hani sirke kokusunu seven için güzel bir koku tabii. Evet, bugünlük yetsin bu kadar. Ve şimdilik bu kadar. <laughs> Şimdilik bu kadar sirke. Bir tanesini komşuma götüreceğim şimdi. Tadına baksın bakalım beğenecek mi? Ne oldu oğluş? Oğluş bir haber getirmiş gibi geldi. Ne oldu oğlum? Ha? Nedir? Bunu götüreyim komşuma. Sonra diğerlerini içeri alacağım. Evet, artık bir kış günü havasını yaşıyoruz şu anda. Bayağı bir soğuk. Hiç yaltaklanma, kızgınım sana. Hiç sevmeyeceğim bugün. İkinizi de. Hiç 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 hiç. Gözüme görünmeyin. Hiç gözüme görünme. Hayır. İstediğin kadar zıpla. İkinize de kızgınım. Ve İzmir Bayındır Alankıyı'dan herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın. Bu ne kadar tombilikleşmiş. Bu şişmanlamış. Öteki maskeli nerede?
Annesi kale yedirdi ona bak.
Anasını ben besledim. Gene geldi.
Ekinlerin annesi neydi biliyor musun?
Ha.
Kale yavrusu vardı bir tane geçen de evine getirdi.
Ha.
Kalenin yavrusunu tutmuş ekinlere yedirmiş. Ben de kızağımda sanayım. Koçuyum ağzına alayım canlı değil kuyruğu var bu.
Ne yavrusu?
Kalenin yavrusu.
Kale mi?
Kale.
Kale ne?
Cevizin başına çıkıyor kuyruklu bir şey ya.
Ha, sincap.
Şimdi işte onu onun yavrusunu yedirmiş annesi ekinlere. Bir de fare yakalamış gelmiş.
Ama bak, kendi bizde mama yiyor, ondan sonra onlara fare veriyor demek ki.
Akşey'in karnı doyuyor. Bir getiriyor fare.
Değil mi kızım? Ha. Bunun adı ne?
Ekinin adını papatya koydum ben, papatya.
Bunun adı papatya mı?
Ee.
Kız papatya. Tamam hadi sen gir içeri. Papatya.
Cevizine elma şey olmasın diye yarın bir götürecek o ceviz elmayı.
En güzeli evet.